Bu mutfak Gordon Ramsay'i ağlatırdı. Ama ustamızın umrunda bile değil. Çatal kaşık mı? Hayır, burada eller var. Sterilizasyon doğa anaya emanet. Tencereyi ovmak yerine üzerine yeni katman ekleyelim. Böylece tarihi korumuş oluruz. Malzemeler biraz şüpheli ama önemli olan doğal bağışıklık sistemi eğitimi, değil mi? Burada yemek sadece lezzetli değil, bağışıklık sistemine de macera yaşatıyor. Gözle göremediğin baharatlar mikro düzeyde olsa da oldukça etkili. Müşteriler memnun. Bir tabak yiyen ikinciyi istemiyor. Neden acaba? Antisanitasyon Michelin yıldızlı restoranlara meydan okuyor. Yeni bir akım başlatıyoruz. Kendi bağışıklık sistemine güvenmeyen girmesin. Burası yalnızca cesurlar için. Servis hızlı, hijyen biraz tartışmalı ama unutulmaz bir deneyim garantili. Afiyet olsun.